Şehrimizin kültürel güzelliklerini ön plana çıkarma, geleneksel değerleri yaşatma hedefiyle çalışmalar gerçekleştiren belediyemiz mahalle fırınlarıyla vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını gideriyor. Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek'in hayata geçirdiği proje kapsamında vatandaşların talepleri doğrultusunda ihtiyaç duyulan noktalara taş fırınlar yapıldı.
Ev hanımı olarak bize iyi bir şey. Başkanımıza Mehmet Zeybek'e yani teşekkür ederim böyle bir şey yaptığı için.
Yani bunu da belediye başkanımıza bu kolaylığı tanıdığı için çok şükür memnunuz yani.
Şimdi de Hoca Ahmet Yesevi, Sahipata ve Veysel Karani mahallelerinde her biri seksen metrekarelik mahalle fırınları tamamlanarak vatandaşlarımızın hizmetine sunulacak. Sayıları altıyı bulan fırınlarda bölge sakinleri ev ekonomilerine katkı sağlarken gastronomi şehri Afyonkarahisar'ın yöresel lezzetleri de satışa sunuluyor.